جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mikdad bin Amr, İslam suvarilerinin ilki. Dost ve arkadaşları onu şöyle anlatmışlardır: Allah yolunda at koşturanların ilki Mikdad bin Amr el-Esved'dir. Mikdad İslam'a ilk girenlerdendir. Kureyş'in eziyet ve cezalarından payını alarak erkeklerin cesareti, dostların gıptasıyla Müslümanlıklarını açıkça ilan eden kişilerin yedincisidir. Onun Bedir Savaşı'ndaki davranışı güzelliği azalmayan nefis bir tablo olacaktır. Muhteşem bir davranış ki onu gören herkes bu büyük davranışın sahibi olmayı isterdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dostu Abdullah bin Mesud şöyle der: Mikdad'ın bir davranışını gördüm. O davranışın sahibi olmayı yeryüzündeki her şeyden daha çok isterdim. Çetin olarak başlayan o günde Kureyş'in kalabalık kuvvetiyle, inatçı ısrarıyla, gurur ve kibiriyle geldiği günde o gün Müslümanlar azdı. İslam için daha önce hiçbir savaş tecrübesi geçirmemişlerdi. Bu onların yaptıkları ilk savaştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beraberindekilerin imanını denemek, suvarisiyle, yayasıyla, üzerlerine gelen orduyla karşılaşmak için kabiliyetlerini anlamak üzere ayakta durdu. Meseleyi onlarla görüşmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı biliyorlardı ki o görüş istediğinde bunu gerçekten yapardı. Eğer o her birinden gerçek kanaat ve görüşünü istediğinde birisi bütün cemaatin görüşüne aykırı bir görüş söylese bile ona ne kızar ne de sitem ederdi. Mikdad Müslümanların arasında çarpışmanın durumuyla ilgili bildiği şeyler bulunan kimseler olmasından çekindi. Ondan önce kimse konuşmadan savaşın parolasını kesin konuşmasıyla ortaya atmak ve bu meselenin halline katılmak için önce davranmaya niyet etti. Ama daha iki dudağını kımıldatmadan Ebu Bekir radıyallahu anhu konuşmaya başlamıştı. Mikdad çok memnun oldu. Ebu Bekir radıyallahu anhu güzel konuştu. Onu Ömer bin Hattab takip etti. O da güzel konuştu. Daha sonra Mikdad radıyallahu anhu ilerleyip şöyle konuştu: Ey Allah'ın Resulü! Allah'ın sana emrettiğini yap. Biz seninle beraberiz. Vallahi İsrailoğullarının Musa'ya dedikleri gibi biz haydi sen ve Rabbin düşmana karşı gidip savaşın, biz burada oturalım demeyiz. Fakat biz sen ve Rabbin düşmana karşı gidip savaşın, biz de sizinle birlikte savaşırız. Seni hak ile gönderen Allah'a yemin olsun ki sen bizi Berkul Kımat'a kadar yürütecek olsan seninle birlikte oraya kadar yürür. Allah sana fethi nasip edinceye kadar senin sağında, solunda, önünde ve arkanda çarpışırız.
Kelimeler adeta kurşun gibi çıkmıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü sevinç kaplamış, Mikdad için yaptığı hayır dua ile ağzı parlamıştı. Mikdad bin Amr'ın söylediği ve gücüyle, inandırıcılığıyla söz isteyene sözün türünü, konuşmak isteyene konuşmanın tarzını tarif eden ve kesin hüküm ifade eden konuşmanın cesareti, inanan ve doğru yolda olan bu topluluk içinde sevinç uyandırmıştı. Evet, Mikdad'ın sözleri müminlerin gönüllerinden geçeni ifade etmişti. Bunun üzerine Ensar'ın lideri Sa'd bin Muaz kalkıp şöyle konuştu. Ey Allah'ın Resulü! Biz sana iman ettik ve seni tasdik ettik. Bize getirdiğin Kur'an'ın hak olduğuna şehadet ettik. Bu hususta sözlerini dinlemeye ve sana itaat etmeye söz verdik. Ya Resulallah, nasıl dilersen o şekilde hareket et. Biz seninle beraberiz. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a andolsun ki sen bize denizi gösterip dalsan biz de seninle birlikte dalarız. Bizden bir kişi bile geride kalmaz. Biz yarın düşmanımıza bizimle beraber karşı gitmeni de kötü görmeyiz. Biz savaşta sebat etmesini, düşmanla karşılaştığımızda sadakat göstermesini biliriz. Umulur ki Allah Teala sana bizden gözünü aydın edecek kahramanlıklar gösterecektir. Bunun için Allah'ın bereketine ve selametine dayanarak bizimle birlikte düşman üzerine yürüyün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi sevinçle doldu. Ashabına da haydi yürüyün, müjdeler olsun dedi. Ve iki topluluk karşılaştı. O gün Müslümanların sadece 3 tane süvarisi vardı. Mikdad bin Amr, Merset bin Merset ve Zübeyir bin Avvam. Diğer mücahitler piyadeydiler veya deveye binmişlerdi. Daha önce okuduğumuz Mikdad'ın sözleri onun sadece cesaretini tasvir etmiyor. Bize onun üstün hikmet ve derin düşüncesini de tasvir ediyordu. İşte Mikdad böyleydi. O hakim ve akıllıydı. Onun hikmeti kendisini sadece kelimelerde ifade etmiyordu. Aksine kendisini etkili prensiplerde mutedil ve ahenkli bir davranışta ifade ediyordu. Onun tecrübeli hikmetinin azığı aklının pınarıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün onu emirliklerden birisine tayin etmişti. Dönünce aleyhissalatu vesselam ona sordu. Emirliği nasıl buldun? Hiç mübalağa etmeden emirlik beni sanki bütün insanlar benden aşağıda, ben de kendimi onların üstünde görüyorum gibi yaptı. Seni hak ile gönderene yemin olsun, bugünden sonra iki kişiye bile olsa emirlik yapmayacağım dedi.
O emirlik görevini üzerine alıyor, kendini kibir ve gurur bürüyor, kendindeki bu zaafı keşfediyor ve nihayet onu bulunduğu zannettiği yerlerden uzaklaştırmak, bu tecrübeden sonra emirliği reddetmek ve ondan sakınmak için yemin ediyor ve yeminini tutup bir daha kesinlikle emir olmuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğu bir hadisi mırıldanır dururdu. Bu hadis şöyleydi: Mes'ud yani mutlu kimse fitnelerden uzaklaştırılan kimsedir. Emirlikte onu fitneye düşürecek veya onu fitneye yakınlaştıracak bir kibir görülmüşse öyleyse onun saadeti yani mutluluğu uzaklaşmaktır. İnsanlar aleyhinde hükmederken uzun süre beklemesi onun hikmetinin belirtilerindendir. Mikdad Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara Ademoğlunun kalbinin kaynadığı zaman tencereden daha çabuk değiştiğini öğretmişti. Mikdad insanlar hakkında son hükmünün aleyhinde hükmünü vermek istediği kimsenin değişmeyeceğinden hayatında yeni bir şey ve herhangi bir değişiklik veya ölümünden sonra herhangi bir şey ortaya çıkmayacağından emin olmak için ölüm anına kadar ertelerdi. Bize dostlarından birinin naklettiği şu konuşma esnasında hikmeti mükemmel bir anlayış içinde parlamaktadır. Bir gün Mikdad'ın yanında oturduk. Ona bir adam geldi. Mikdad'a hitap ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gören şu gözlere ne mutlu. Vallahi biz de gördüğün şeyi görmek isteriz. Şahit olduğun şeye de şahit olmak isterdik. Mikdad ona görmediğin bir şeyi niçin görmek istiyorsun? Acaba o görmediklerini görseydin halin ne olacaktı? Yemin ederim ki peygamberi görenler içinde niceleri vardır ki cehennemde burunları üzerinde sürünüyorlar. Siz şükrediniz ki kendinizi bileli Allah'ı tanıyor ve peygamberin getirdiğine inanıyorsunuz. Bu bütün davranışlarında, tecrübelerinde ve gözlerinde hikmet parlayıp anlayış saçılan akıllı ve hakim olan Mikdad'ın görüşüdür. Mikdad'ın İslam sevgisi büyüktü. Bunun yanında o anlayışlı ve hakimdi. Sevgi büyük ve hakim hikmetli olunca sahibinden bu sevginin kendisine değil sorumluluklarına imrendiren üstün bir insan ortaya çıkarır. Onun peygamber sevgisi kalbini ve zihnini peygamberin selamette olması sorumluluğuyla doldurmuştur. Medine'de bir korku hissedilir hissedilmez Mikdad adeta göz açıp kapayacak kadar zaman içinde Kısra'nın sırtına binerek ve kılıcını çekerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kapısında durur olmuştur. Onun İslam sevgisi İslam'ı sadece düşmanların tuzağından değil dostlarının hatalarından da koruma sorumluluklarıyla doldurmuştur.
O bir gün düşmanın kuşatması mümkün olmayan bir seriye ile çıkmıştı. Seriyenin başkanı hiçbir kimsenin hayvanını otlatmamasını emretmişti. Fakat Müslümanlardan birisinin verilen emirden haberi yoktu. Bu yüzden verilen emre uymadı. O seriyenin başkanından hak ettiğinden daha fazla, belki de mutlaka hak etmediği bir ceza gördü. Mikdad ağlayıp sızlanırken adamın yanına geldi ve niçin ağladığını sordu. Adam ona olanları anlattı. Mikdad onun sağ elinden tutup seriye başkanının yanına götürdü. Mikdad radıyallahu anhu hatasını açıklayıncaya kadar başkanla tartıştı ve ona şöyle dedi: Şimdi onu kendinle kısas et. Ona kısas yapma imkanı ver. Başkan kabul etti. Ancak asker onu bağışladı. Mikdad davranışın yüceliği, onlara bu izzeti veren bu dinin büyüklüğü karşısında kendinden geçti. O sanki mırıldanıyor gibi şöyle diyordu: Ben mutlaka İslam aziz, üstün iken öleceğim. Evet, bu yani İslam azizken ölmek onun idealiydi. O peygamberin kendisine söylediği Allah bana seni sevmeyi emretti ve bana seni sevdiğini bildirdi buyruğuna layık kılan üstün bir azimle bu ideali gerçekleştirmeye çalışanlarla beraber çalışmıştır. Rabbim Mikdad bin Amr'dan razı olsun.